Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle olasılık konusunun içerisinde yer alan ünite testi 5'i çözeceğiz. Ve ilk sorumuz şu şekilde. A ve B E örnek uzayına ait olaylarmış. A'nın değili birleşim B'nin değilinin olma olasılığı 4/7 ve A kesişim B'nin değilinin olma olasılığı 5/14 şeklinde tanımlanmış. Bu durumda A olayının olma olasılığı soruluyor. Arkadaşlar hemen bir düzenleme yapalım. Şurada altına çizdiğim ifadeye dikkat edecek olursanız bu ifade aslında A kesişim B'nin değili şeklinde yazılabilir, değil mi? O halde bu aslında ne demek arkadaşlar? Şu anlama geliyor. A ve B olaylarının aynı anda olmama olasılığı. Yani bu 4/7 şeklinde tanımlanmış. Peki biz daha önce ne söylemiştik arkadaşlar? Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı daima 1 olmak durumundaydı. Biz olmama olasılığını 4/7 olarak tanımladıysak o halde A kesişim B'nin olma olasılığını, yani A ve B'nin aynı anda olma olasılığını 3/7 olarak buradan elde ederiz. Bunu bulduk. Devam edelim. Bir de bize ne verilmiş arkadaşlar? A kesişim B'nin değilinin olma olasılığı 5/14 olarak verilmiş. Bu ifadenin de aslında arkadaşlar hemen şurada yazalım. Şuna denk geldiğini biliyoruz. A fark B'nin olma olasılığına. O halde arkadaşlar buradan şunu söyleyebiliriz aynı zamanda. A fark B'nin olma olasılığı ile neyin toplamı? A kesişim B'nin olma olasılığının toplamı neyi vermek durumundadır? A'nın olma olasılığını vermek durumundadır. Zaten soru bizden bunu istiyordu. O halde bulduklarımızı yerine yazalım. Şunu 5/14 şeklinde bulduk. Hemen yazdık buraya. Artı diyoruz. A kesişim B'nin olma olasılığını da şurada 3/7 olarak elde etmiştik. Bunu da yazdık arkadaşlar. Buradan payda eşitleyecek olursak 5 artı 6'dan 11/14 cevabına ulaşıyoruz ki bu da neye eşitmiş? A olayının olma olasılığına eşitmiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Sıradaki sorumuz Enes abisinin telefon numarasının ilk 5 hanesini verilen şekildeki gibi hatırlıyormuş. Telefon numarasının son 2 hanesini oluşturan iki basamaklı sayının 5'e tam bölündüğü bilindiğine göre rastgele çevirdiği bir numaranın abisine ait olma olasılığı kaçtır? Şu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. İki basamağı 10'dan 99'a kadar tüm sayılar gelebilir. Burada da toplamda 90 tane sayı bulunmaktadır. Buradan 5'e bölünenler 18 tane olduğundan şu şekilde bir olasılık hesabı yapacağız. İstenilen durum 18, tüm durumu da 90 şeklinde hesapladık. Sadeleştirirsek 18 bölü 90 1 bölü 5'e denk olmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Sıradaki sorumuz. İçerisinde 3 gül, 3 lale, 3 de menekşe bulunan bir vazodan seçilen 3 çiçekten her birinin farklı renkte olma olasılığı soruluyor. Arkadaşlar şu şekilde. Birinciyi gül olarak seçti diyelim. 3'ün birli kombinasyonu çarpı İkincinin lale olduğunu düşünürsek 3'ün birli kombinasyonu çarpı sonuncunun da menekşe olduğunu düşünürsek 3'ün birli kombinasyonu, yani üçünü de farklı seçimlerle belirledi. Bu istenilen durumumuz. Bölü tüm durumu hesaplayacağız şimdi. Toplamda 9 tane çiçeğimiz var. Bunlardan 3 tanesini seçmemiz isteniyor. Yani 9'un üçlü kombinasyonu şeklinde bu tüm durumu da hesaplayabiliriz. Buradan da arkadaşlar cevabımız 27 bölü 84'e, sadeleştirirsek de 9 bölü 28'e eşit oluyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlar. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Diyor ki bir madeni para 3 kez atılıyor. En az bir tura geldiği bilindiğine göre sadece ikisinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Hemen hesaplayalım arkadaşlar. İlk önce oluşabilecek tüm durumları yazalım. Tura, yazı, yazı olabilir. Yazı, yazı, tura olabilir. Ve yazı, tura, yazı olabilir. Devam edecek olursak arkadaşlar tura, yazı, tura olabilir. Yazı, tura, tura olabilir. Tura, tura, yazı şeklinde hesaplayabiliriz. Ya da son olarak arkadaşlar tura, tura, tura şeklinde hesaplayabiliriz. Tüm durumumuz 7 elemanlı, yani paydanın 7 olması gerekiyor. Pay kısmına, yani istenilen duruma bakacak olursak da en az bir tura geldiği biliniyor. Sadece ikisinin yazı gelme olasılığı. O halde arkadaşlar şunları alabiliyoruz sadece bu istenilen durum olarak. 3 elemandan oluşuyor. Yani cevabımız buradan 3 bölü 7'ye denk Edirne şeklinde cevap verebiliyoruz. Devam edelim. Beşinci sorumuz diyor ki İstanbul'dan Mersin'e yolcu taşımacılığı yapan 3 farklı otobüs firması vardır. Mersin'e gitmek için birbirinden habersiz otobüs terminaline giden 3 arkadaşın aynı otobüs firması ile yolculuk etme olasılığı kaçtır? Tüm durum 9'dur arkadaşlar. Bunlardan sadece bir tanesi istenilen durum olduğu için 1 bölü 9 cevabına ulaşırız. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Gelelim 6. soruya. D1 ve D2 paralel olmak üzere 7 tane noktadan seçilen herhangi 3 tanesinin üçgen oluşturduğu biliniyorsa tabanın D2 doğrusu üzerine olma olasılığı kaçtır? Hemen hesaplıyoruz arkadaşlar. Üçgen elde etmek için iki yan kenara bir de tabana ihtiyacımız var. Tabanın özellikle D2 doğrusu üzerinde olması isteniyor. Demek ki yan kenarları D1 doğrusu üzerinden seçeceğiz. Yani 4'ün ikili kombinasyonu çarpı, şimdi tabanı seçmeye geldi sıra. Bu da 3'ün birli kombinasyonu şeklinde belirlenir. Bu istenilen durumumuz arkadaşlar. Şimdi sıra tüm durumu belirlemede. Tüm durumda şu üçgen belirtme şartı. Toplamda 7 tane nokta varsa 7'nin üçlü kombinasyonu şeklinde belirtebiliriz. Fakat biz neyi öğrenmiştik daha önce? Aynı doğru üzerinde bulunanlar üçgen belirtemiyordu. Dolayısıyla aynı doğru üzerinde bulunanları çıkartmamız gerekiyor. Bunlar da nelerdir? 4'ün üçlü kombinasyonu ve 3'ün üçlü kombinasyonudur. Bu şekilde tüm durumu hesaplamış oluyoruz. Ve bu işlemin sonucu da arkadaşlar buradan 18 bölü 30'a sadeleştirirsek de 2 bölü 5'e eşit olmakta. Yani arkadaşlar cevabımız Bursa. Sıradaki sorumuz İki madeni para ve iki zar atılıyor. Paraların üst üste aynı, zarın da üst yüzeylerinin aynı gelme olasılığı soruluyor. Arkadaşlar ayrı ayrı hesaplayacağız. Paraların aynı gelebilmesi için ya tura tura ya da yazı yazı şeklinde gelmesi gerekir. Dolayısıyla şu kısım için toplamda 4 durum vardır. Bir tanesi istenilen durum olduğundan bu olasılık 1 bölü 4'e eşittir. Aynı olasılık burada da geçerlidir. Yani buranın olma olasılığı 1 bölü 4'e eşittir. Ve arkadaşlar çarpı ne diyebiliyoruz? Devamında zarın da üst yüzeylerinin aynı gelme olasılığı soruyor. Yani 1 1 gelebilir arkadaşlar. 2 2 gelebilir. 3 3 gelebilir. 4 4 gelebilir arkadaşlar. 5 5 gelebilir. Ve son olarak da 6 6 gelebilir. Toplamda 6 tane durum var. 2 zar atıldığından tüm durumumuz da 36. Yani cevabımız 6 bölü 36 şeklinde oluşacaktır buradan. Buradan da arkadaşlar 2 bölü 4 çarpı 6 bölü 36 cevabına ulaşıyoruz. Ve işlemimizin sonucu da sadeleştirmeler yapıldığında 1 bölü 12'ye eşit oluyor. Yani Adana arkadaşlar. Devam edelim sıradaki soruyla. 8. ve son sorumuz şu şekilde. 3 yüzü mavi, 2 yüzü yeşil ve 1 yüzü kırmızı renge boyanan bir zar iki kez üst üste atılıyor. Zarlardan birinin mavi geldiği bilindiğine göre diğerinin kırmızı gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bahsi geçen olay bağımsız olduğundan kırmızı gelme olasılığını direkt 1 bölü 6 şeklinde hesaplayabiliriz. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün arkadaşlar. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.